Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam ve rahmetullah.
Programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Bugün sizinle itikaf hakkında bir röportaj yapacağız.
Tamam.
Hazırsanız başlayalım.
Buyurun. Buyurun.
Birinci sorumuz, itikafın İslam'daki yeri ve önemi nedir?
Bismillahirrahmanirrahim. İtikaf malum Ramazan'da aleyhissalatü vesselam Efendimizin bize öğrettiği önemli sünnetlerden bir tanesidir. Bir Ramazan'da başladı biliyorsunuz İslam'ın o güzel hikayesi Hira'da. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem vahye Ramazan ayında bir Kadir gecesinde muhatap oldu. Daha sonra Medine'ye hicret ettikten sonra hicretin ikinci yılında oruç işte farziyet olarak Müslümanların üzerine geldiğinde Bakara suresinin 183. ayetindeki o emirle birlikte Ramazan ayı bir aylık oruçla da taçlanmış oldu. Aslında Ramazan ayı cahiliye döneminde de İslam öncesi dönemde de Araplar tarafından bilinen bir aydı. İtikafa benzer bir ibadet de var inziva anlamında. Ama ne zaman ki hicretin ikinci yılında oruç farz kılınınca Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Ramazan'ın üçe ayrılması gerektiğini bize öğretti. İlk onu rahmet, ikinci onu mağfiret, üçüncü onu da cehennemden kurtuluş, azat günleri yani. İşte bu son 10 gün Ramazan'ın zirvesidir zaten biliyorsunuz. Kadir gecesi de o son 10 gündedir. O son 10 günün daha farklı bir biçimde ihya edilmesi gerekiyordu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de işte itikaf dediğimiz, yani hayattan çekilip bütün dünyevi meselelerden biraz daha arındırılarak farklı bir iklime girip, eğer bu ifade doğruysa Hira'yı yeniden yaşamak. Zaten biz de o maksatla aslında itikafa giriyoruz. Hira'yı yeniden yaşamak için 10 gün boyunca mescitte kendisine kurdurduğu özel bir çadırda, özel bir bölmede bu itikafını yaptı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bize de tavsiye etti. Hatta o kadar önemli bir tavsiye ki bu. Bakın hiçbir nafile ibadetin kazası olmaz. Ama Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem işte Ramazan aylarına bazen denk geldi gazveleri. Son Ramazan'ında da böyle bir durum söz konusu oldu. Mekke'nin fethi meselesi olunca o da Ramazan ayındaydı. İtikafını yapamadı. Ama son Ramazan'ında, yani 9. Ramazan'ında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem 20 gün itikaf yaparak ümmete de yeniden bir kez daha bu itikaf ibadetinin ve sünnetinin ne kadar önemli bir şey olduğunu göstererek gitti. İnşallah biz de bu mesajların tamamını anlamış oluruz.
İnşallah hocam. İkinci sorumuza devam edelim.
Buyurun.
Peygamber Efendimiz ve sahabeler nasıl itikaf yapardı?
Hayattan tamamen çekilmek zaten itikaf o zaten. Mescitlerden, Allah'ın mescitlerinden bir mescitte dünyayı hiçbir şekilde düşünmeden, dünyevi anlamda her şeyden soyutlanarak, ibadetle zamanı daha farklı bir biçimde geçirmek, secdelerin uzun uzun yapılarak Allah'a en yakın olan yer olan secdelerin arttırılması, Kur'an'la daha farklı bir biçimde zaman geçirilmesi, Kur'an'ın üzerinde tefekkür etmek, Kur'an'ın üzerinde ayetler üzerinde durup uzun uzun Allah'ın muradını, maksadını düşünmek, bütün bunlar aslında itikafın temel ibadetleri. Böyle biraz daha bizim zihinlerimize otursun diye birkaç başlıkla söyleyelim. Mesela birincisi, zaten Ramazan'ın bütün gecelerinde teravihler var. O son 10 günde de var. Ama o son 10 gün itikafta olduğumuz sürede uzun uzun teravihleri kılmak, teheccüdleri daha fazla arttırmak, Kur'an üzerinde daha yoğun bir biçimde tefekkür etmek, dualarımızı daha fazla arttırmak ve özellikle o dualarımıza insanlığın hidayetini, ümmeti Muhammed'in ise selametini ısrar ve tekrar ile gündeme getirmek, mümkün mertebe dünya kelamı konuşmamak, dünyaya ait birçok şeyden soyutlanmak. Mesela bizi en fazla meşgul eden şeyler işte telefonlar biliyorsunuz, sosyal medya, şunlar bunlar. O itikaf sürecinde telefonlardan uzaklaşmak ki sahabe bunu yaptı yani orada öyle bir hale geldiler ki mesela kendileriyle birbirleriyle konuşurlarken bile en asgari dünya kelamı etmeye gayret ettiler. Biz de buranın üzerinden alırız. Dolayısıyla onların dünyasında itikafta bunlar vardı. Biz de bunları yaptığımızda inşallah kendi itikaflarımızı onlara benzetmiş oluruz.
Sırada üçüncü sorumuz var. İtikaf sadece bir camide inzivaya çekilmek midir yoksa bunun daha derin bir anlamı var mıdır ve günlük hayatımızda itikaf ruhunu nasıl yaşatabiliriz?
Evet, şöyle tabii ki derin bir anlamı var. O derin anlamını da biraz önce söyledik. Aslında Hira'yı bir daha yaşamak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hira'da uzun uzun vahyin o geliş sürecinde biliyorsunuz çekildi kendi dünyasına ve bir varlık sancısı çekti. Baktı mesela o gün Mekke müşrik toplumuna, niye bunlar atam İbrahim'in dininin üzerinde değiller diye bunun ızdırabını çekti. Aslında itikafta en önemli meselenin de bu olduğunu görüyoruz. Yani iç dünyaya çekilmek, İç dünyamızda bir yolculuk yapmak, iyi bir muhasebe yapmak kendimizi, var olan eksiklerimizi biraz olsun işte gidermek, onarmaya çalışmak, Allah'a yakınlaşma yollarını ve vesilelerini aramak, bizi yaratan Rabbimizin yarattıklarının üzerinden onun zatının büyüklüğünü tefekkür etmek. Çünkü düşünmek için durmak gerekiyor. Yani hareket halinde insan çok düşünemez. Hayatın o hızlı ritmin içerisinde belli şeyleri durdurmalısınız ki tefekkür dediğiniz, düşünce dediğiniz şey oluşsun. İşte itikaf bu aslında. Sizi o hızlı hayat ritminin içinden çekiyor. Diyor ki dur, durdur hayatı. Şimdiye kadarki hayatını bir gözden geçir. Bundan sonraki hayatını manen nasıl geçireceğinin planlamasını yap. Bütün bunları yaparsan işte bazı şeyleri yapmış olursun. Onun için buradaki itikafta en önemli mesele Allah'ın evidir biliyorsunuz. Yani mescitler, camiler Kabe'nin birer şubesidir. Oralarda erkekler özellikle o mescitlerde girerler ama hanımlar kendi evlerinde bir odayı ya da bir bölümü itikaf odası ya da itikaf bölümü olarak ayırır. Orada girerler. Ama ikisi de yani ister kadın olsun ister erkek olsun, ister evde girsin ister mescitte girsin, yapacağı şey iç dünyaya yolculuk ve var olan aslında kulluk noktasındaki zafiyetlerin giderilmesi. Çünkü dediğimiz gibi hayatın hızlı ritmi içerisinde bazı şeyleri göremiyoruz. Aslında itikafta yaptığımız şey şu: hayatımız burada duruyor. Biz bir hayatımızın içinden çıkıyoruz. Hayatımıza dışarıdan bir nazarla bakıyoruz. Dışarıdan bir gözle bakıyoruz ki iyice görelim. Kendi hayatımızın doktoru olalım, tabibi olalım, teşhis edelim hastalıkları ve onların tedavi yollarını bulalım. İtikafın bütün bize vereceği mesajlarını bu cümlelerle özetleyebiliriz.
Ve son sorumuz, İtikafın bir ibadet olarak anlamı ve hikmeti nedir? Günümüz Müslümanları için nasıl bir farkındalık oluşturur?
Özellikle günümüz Müslümanları çok hızlı yaşıyoruz biliyorsunuz. Bakın hızlı bir hayat ritmimiz var. Yani günün nasıl bittiğini çoğumuz kestiremiyoruz. Ayın nasıl bittiğini, bir de biz ahir zamanın insanlarıyız. Zaten ahir zamanda birçok bereket meselesi hayattan çekilecek. En fazla bereketi kaybettiğimiz alan da zaman bereketidir. Yani zamanın su gibi akıp gittiği bir dönem içerisindeyiz. Bir kere bunun farkına varalım. İşte itikaf biraz olsun zamanı durdurmak aslında.
Ve o hızlı akan zamanın içerisinde gözden kaçırdığımız o kadar çok şey var ki aileyle aramızdaki mesela iletişim, arkadaşlarla iletişim, akrabalarla iletişim, komşularla iletişim, İslam'la kurmamız gereken bağ, Kur'an'la kurmamız gereken bağ, Rabbimizle kurmamız gereken bağ, bu bağların hepsini ya zayıflatıyoruz ya da Allah korusun koparıyoruz. İşte hayatın içinden çıktığımızda, yani o hayatın hızlı ritmin içinden çıktığımızda bu bağları bir gözden geçiriyoruz. Aslında itikafın hikmetlerinden birisi bu ve yapmamız gereken, özellikle bu çağın insanları olarak yapmamız gereken bu. Bunu yaptığımızda birçok şeyi Allah'ın izniyle onarmış oluyoruz. Bir de şöyle bir şey var yani aziz gençler, onu da size hatırlatmak istiyorum. Biliyorsunuz İslam ruhbanlığı bize öneren bir din değil. Yani öyle çekilelim mabetlere, tekkelere, zaviyelere, hayattan kopalım ve sadece kendimiz için orada bir hayat yaşayalım. Böyle bir din değil İslam biliyorsunuz. İslam hayat nizamıdır. Hayatın her alanını inşa eder ve her alana söz söyler. Ama Rabbimiz diyor ki mum gibi olup da işte insanlara fayda vereceğim diye yanıp sönüp gitmeyin. Onarılmaya ihtiyacınız var. Hep dışarıya yönelik çalıştığınızda iç dünyanızı ihmal edersiniz. İç dünyanızda zafiyetler yaşarsınız. İşte hiç değilse Ramazan'ın son 10 günü o itikaf günlerinde çekilin itikafa ve onarın kalbinizi, zihninizi, aklınızı, düşünce ufkunuzu, geleceğinizi, istikbalinizi, bütün bunların hepsini onarın. Eğer bir öğrenci mesela sizler gibi diyelim ki bu itikafı hakkıyla yaptığında tek kaygısı dünya olmaz. İşte liseyi bitireyim, üniversiteye şuraya gireyim, şöyle bir görevim olsun, şöyle bir vazifem olsun. Bunlarla sınırlı tutmaz, daha da büyütür. Çünkü itikafta iç dünyasına çekildiğinde ya ben bunlar için yaratılmadım ki. Benim yaratılış amacım sadece bu mu? Sadece dünyadaki bazı şeyler mi diye bazı şeyleri sorgular. Sorguladığı zaman da asıl farklı bir hedefle o itikaftan çıkmış olur. İnşallah Allah hepimize böyle itikaflar nasip eylesin ve yaptığımız o itikaflar gerçekten bütün iç dünyamızı, dış dünyamızı onaracak bir güzelliğe dönüşmüş olsun.
Ağzınıza sağlık hocam.
Teşekkür ederim. Ben de Kartal'daki bütün talebe kardeşlerimi, oradaki hocalarımı tebrik ediyorum bu güzel hizmetlerinden dolayı. Umudumuzsunuz. Allah sizi hep böyle güzel hizmetlerde koşanlardan eylesin inşallah.
Programımıza konuk olduğunuz ve sorularımızı cevapladığınız için size teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz efendim. Sağ olun, var olun.